Merhaba.
Arkadaşlar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Ramazan ayımız mübarek olsun. Ramazan'a yakışacak ne yaptık anneciğim?
Anne.
Pide yaptık arkadaşlar. Evde yapılabilecek en güzel pamuk gibi.
Anne.
Bir dakika anneciğim, yumuşacık pide tarifi arkadaşlar. Pastane pidesi, sütlü pide çok güzel arkadaşlar.
Heh.
Ya anneciğim, afiyet olsun. İki tane yapmıştım arkadaşlar. Tabii Yusuf'un arkadaşları vardı. Bakın gördüğünüz gibi yarısı bitti, yediler. Nasıl anneciğim?
Çok güzel.
Nasıl? Ağzında da pide olunca. Anneciğim.
9 puan.
Arkadaşları da çok beğendi Yusuf'un. Çok güzel arkadaşlar. Ve şimdi tarifimize geçelim.
Evet.
Bir su bardağı ılık sütüm var arkadaşlar. Sütümüz ve suyumuz mutlaka ılık olsun. Bir su bardağı ılık suyum. Bir paket kuru mayam, yoksa yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Hemen bir tatlı kaşığı şekerim. Hemen karıştıralım. Yarım çay bardağı sıvı yağım ve bir tane yumurta akım var arkadaşlar. Sarısını da üzeri için ayırdım. Tabi hamurumuz mayalanacak. Tepside mayalanmış işlemi de var. Mutlaka yumurta sarısını da üzerine örtelim arkadaşlar. Kurumasın. Yoksa üzerine sürerken görüntü kötü olur. Ve herkesin unu farklı olabilir arkadaşlar. Yaklaşık 4,5-5 su bardağı un gidiyor arkadaşlar. Yumuşak bir hamur yoğuracağız. Onun için unumuzu kontrollü bir şekilde ilave edelim. İlk önce bir su bardağı ilave edeceğim. Ve hemen üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu son olarak. Hemen ikinci su bardağı unumu da ilave edeyim. Ve dördüncü su bardağım.
Hamurumuzu güzelce yoğuralım arkadaşlar. Yumuşak, pürüzsüz bir hamur elde edelim. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Herkesin unu farklı olabilir dedim. Ben şu anda tam 5,5 su bardağı un kullandım arkadaşlar. 5 su bardağı kullanmıştım. Yarım su bardağı da yoğururken, toparlarken kullandım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tam 5,5 su bardağı. Ve biraz daha hamurumu toparlayıp mayalandıracağım. Benim unum tam buğday unu arkadaşlar. Karışık da kullanabilirsiniz. Bizim yapacağımız pastane pidesi, sütlü, çok güzel. Fırıncıların yaptığı pideden de yapacağım inşallah. Onu da paylaşacağım. Onda yumurta olmuyor. Üzerinin bulamacı da çok güzel oluyor. Onu da yapacağım inşallah. Hamurum çok güzel bakın arkadaşlar. Yoğurdum, bitti. Yumuşacık hamur elde ettim. Şimdi kapağını kapatalım. Yarım saat mayalandıralım. Hamurum çok güzel mayalandı arkadaşlar. Hemen biraz unla havasını alalım. Ve çok az yoğuralım. Toparlayalım hamurumuzu. Yumuşacık çok güzel bir hamur elde ettim. Puf puf. Hamurumu tezgahıma aldım arkadaşlar. Bir tur daha yoğurdum. Çok güzel hamurum gerçekten yumuşacık. Hemen iki eşit parçaya keselim. Biraz elimizi unlayalım. Bezemizi yuvarlayalım. Ve beze şeklinde de 10 dakika beklesin arkadaşlar açmadan önce, daha rahat açabilmek için. Bezelerim hazır. Hemen üzerine örtüyorum arkadaşlar. Sadece 10 dakika beklemesi yeterli. Hemen bezelerim arkadaşlar. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsiye alalım. Şekli orada vereceğiz. Hemen açalım hamurumuzu arkadaşlar. Hamurum çok yumuşak, çok güzel, çok rahat açılıyor.
Gördüğünüz gibi çok güzel açıldı. Çok güzel açıldı pidem arkadaşlar. Elimizi çok az yağladım arkadaşlar. Yağdan yardım alabilirsiniz açarken. Çok güzel oldu. Üzeri için bir yumurta sarımı ayırmıştım arkadaşlar. İçine bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave edip çırpalım ve üzerine sürelim. Şeklimizi verelim arkadaşlar. Dilerseniz kenarlarını, istemiyorsanız sadece ortasını verebilirsiniz şekil. Arada biraz yağ batırabilirsiniz elinize. Hemen diğerini yapmaya geçiyorum arkadaşlar, şekli vermeye. Mutlaka parmak uçlarını yağlayalım arkadaşlar. Hamurum çok güzel arkadaşlar. Şeklini verirken bile kabarmaya başladı puf puf. Çok güzel bakın. Şekil verirken bile kabarmaya başladı. Sadece 10 dakikada şekil verirken zaten 5 dakika geçti. Bir 10 dakikada tepsi mayası yeterli arkadaşlar. Fırınımız ısınırken. Çok güzel oldu arkadaşlar. Hemen çörek ve susamımızı yapalım. Ve 200 derece ısınmış fırında 30-35 dakikada pişiyor arkadaşlar. Çok güzel kabardı. Ve ufak bir şeyine ısıya dayanıklı arkadaşlar. Ben güveç kabında koyuyorum. Su koyalım fırınımızın altına. Ve hemen fırınımıza verelim arkadaşlar. Isınmış fırına. Tamamdır. Pişti artık pidelerim arkadaşlar. 35 dakikada pişiyor. Gerçekten çok güzel oldu. Mutfağım mis gibi koktu. Çok güzel bakın kabardı. Puf puf yumuşacık. Mutlaka siz de deneyin arkadaşlar. Deneyecekleri şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın. Zillere basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.